Sizlerle birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü öylece videoyu açmaya karar verdim. Yani pet yarışı yapacağız daha çok. Mesela şu yeni gelen, ne bileyim, yeni gelen şu petler, My Melody petleri falan var ya, onları almaya çalışacağız. Yani böyle daha çok yani açılmış köpek Duty ile almayı deneyeceğim. Çünkü öyle daha iyi oluyor. <laughs> Ya zaten bir tane bir şeyine direkt başlamıştım. Arkadaşlar bu arada bir şey demek istiyorum. Zaten demeden duramayacağım. Ben yani ne diyeyim artık, şey yani eşek, bildiğiniz normal eşek, 3. seviyem neydi hatırlamıyorum. Şu şey aldım. Dur göstereceğim. Arkadaşlar yani Hello Kitty köpeği. Yani kim neden versin bir eşeğe Hello Kitty köpeği? Yani kim neden versin bu arada birisi şey atacağız. Neden bir eşek şey veririz? Dur hemen yazalım. Dur, var mı? Yeni gelen. Herhangi, yeni gelen herhangi. Artık ayırt etmiyoruz. Ne, yeni gelen ne çıkıyorsa alıyoruz. Açalım. Masal. İyi misin? Şu arkadaşlar bekleyemeyiz ya, zamanımız yok. Çok tatlı. Aa. Arkadaşlar yok ya, yok, burası olmuyor nedense. Arkadaşlar en ben partiye ediyorum. Neyse partiye edip geliyorum. Evet arkadaşlar bir partiye ediyoruz. İnşallah gideceğiz. Yani partide böyle daha çok bulunuyor. O yüzden diyorum. Yoksa partide yani ne yapacağız? Ama böyle bir partide mesela partiyi daha çok tercih ediyorlar. Yani nedenini bilmiyorum. <laughs> Ben nereden yapacağım zaten? Işınlanamadı mı? Oha, ben hayatımda bu kadar dolu bir parti görmedim. Birisinde var Hello Köpeği hemen. Oha, ben hayatımda bu kadar dolu bir parti görmedim. Buluşmamdan bile daha kalabalık. Aa, mobilyaları almışlar. Görmüşler. Çok kalabalık ya. Küvet var, küvet olur. Benim de başım kocaman ayağımlar değersiz mi? Bana şuradan çıkmıştı. Bir şey diyor. Ay ama çekili iş veremem. Dur bir koyacağım ama çekiliş arkadaşlar, bir çekilişi. Bundan katılabilirsiniz. Ama yani eğer Mayıs'a kadar 2000 şey ama 200 abone olmazsa iptal edilecek. Hırsız. İşte böyle şeyler hırsız yani, hırsız. Çünkü o kadar şey vermeyeceği çok belli. Yani niye böyle bir yalan söylersin ya? Vermeyeceği sen de biliyorsun yani, çok mantıksız geliyor.
Of, niye bitti bu parti? Çok sinirim bozuldu. Birinci seviye saat istiyorum diyor. Ama bir ikinci seviyeymiş olacak. <laughs> Birinci seviye olan da arama. İki tane bakayım, hayret ediyorum nasıl çıktığında. O çok sıkıcı bir video ya. Hiçbir konu fikri bulamıyorum. Bunu yüklemeyeceğim. Ya da yüklerim. Bir şeyci. Pandası var. Hilal. Ama binet ya böyle çok daha değerli. Arkadaşlar size bir soru. Sizce binek petler mi daha değerli yoksa bebek petler mi? Bence bebekleri daha değerli. Aa, köpeği var. Dur, hayır, şu köpeği almak istiyorum. Bebek bile ya. Benim de bebek. Evet, köpeği. Ya hayır. Of Jimbo eyvah. Ya hadi hadi Jimbo. Stella mı kim o? Hadi lütfen. Ya video oyundasam kimse inanmayacak. Uyuz var bebek. Ya çok tatlı minicik. Aa, çok tatlı. Neyse. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim ayıcık huysuz ayıcık. Ama bebeğini seviyorum. Bineği çok, bineği ya da şey değil. Şey, şura. Var mı? Var mı? Kedi. Yeni gelen. Ama hayır. Ay. Ya neyse şimdi. Ağzımızı bozmayalım da şu Stella nerede? Ha. Ay premium. Ben de 19. seviyeyim. Seviyeye çok takılıyorum. Mesela ben şu 20. seviye olan Wild L bilmem ne atmam. Çünkü benim seviyemden düşük olması lazım. Mesela aynı olması lazım. Hadi. Çabuk et Stella. Çabuk et. O çok sıkıcı. Of. Artık şöyle. Ah, binek. Bence olmaz. Niye olmaz diyorsun acaba? Arkadaşlar şu Stella denen şey kabul ederse açacağım derken yeni gelen var mı? Yeni gelen kedi var mı? Açıyoruz. Var dedi. Lütfen lütfen. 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 <gasps> Kedimsi var şu. Ya bir dakika. Reddetti ya. Of ya. Kedimsi var. Dur oluyor uç. Ya. Of çok sıkısınız. Yalnız ay arı yüreğim hopladı. Allah'ım. Yüreğim hopladı. Biraz hızlandırırım. Yani 10 dakika geçebilir bu video yüzden. Ay dur. Hızlıca. Ay. Ya Berre lütfen Berre.
My Melody de çok iyi aslında. Ama olur yani. Kraliçesi de çok güzel. Hepsi çok güzel işte ya. Kedilerin hepsi çok tatlı. Ne yorum istiyorsun? Of. Biraz hızlandırırız bu videoyu da. Hızlandırınca da kelimeler yok hiç. Birbirine şey olmuyor. Stella'ya atıyoruz. Mesela şu ikisinden birisi kabul edince açacağım. Allah, video açıkmış, durduramamışım. Dur, Stella kabul etti sonunda. Bir saniye koyacağım şunu. Açıyorum. Onayladı, bir saniye. Verdi! Verdi! Verdi. Teşekkürler diyeceğim. Teşekkürler. Teşekkürler. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Kanalıma abone olacağım. Kanalıma abone ol. Dur bir saniye. Okuyorum diyeceğim. Ay, bu arada gerçekten verdi. Okuyorum. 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 Kanalıma abone ol. Video oyunu. Oha arkadaşlar, verdi ya sonunda. Arkadaşlar, Stella'ya buradan çok teşekkür ederim. Hatta arkadaşlar size atacağım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Biraz uzun oldu yine. Ama sizi çok seviyorum. Stella'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, bu arada video kapatmadan Enes YT'ye de bir video oyunu diye video yaşasın. Arkadaşlar hediye veriyor. Dur bir. Dur bir saniye. Aa, evet onaylamıştın ya. Neyse, hediye falan vermiyor. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzda görüşürüz. Stella ya çok teşekkür ederim ama Enes'e hiç teşekkür etmiyorum. <laughs> Hediye sandım ama görüşürüz arkadaşlar. Uzatmayalım. Görüşürüz.